Freelancerlık, bağımsız olarak çalışarak farklı işverenlerle proje bazında çalışma yöntemidir. Bir freelancer olarak, genellikle özel becerilere sahip olursunuz ve bu becerilerinizi çeşitli alanlarda hizmet sunmak için kullanırsınız. Örneğin yazılım geliştirme, tasarım, yazı işleri, pazarlama, çeviri ve benzeri. Freelancerlık, birçok avantajı beraberinde getirir. İşte bazıları: Esneklik, bir freelancer olarak, çalışma saatlerinizi ve iş ortamlarınızı kendiniz belirleyebilirsiniz. İşlerinizi istediğiniz zaman ve istediğiniz yerden yapabilirsiniz. Bu, iş ve kişisel yaşam arasında denge sağlama imkanı sunar. Çeşitlilik, freelancerlar genellikle farklı projeler ve müşterilerle çalışır. Bu da size çeşitli endüstrilere ve projelere maruz kalma fırsatı verir. Farklı projelerle çalışarak becerilerinizi geliştirebilir ve geniş bir iş deneyimi elde edebilirsiniz. Gelir potansiyeli, freelancerlar, çeşitli projeler üzerinde çalışarak gelirlerini çeşitlendirebilirler. Proje bazında fiyatlandırma yapabilir veya saatlik, daily ücretler belirleyebilirsiniz. Başarılı freelancerlar, yeteneklerini ve deneyimlerini artırdıkça daha yüksek ücretler talep edebilirler. Freelancer olarak para kazanmanın yolları şunlar: Freelance platformları, internet üzerinde birçok freelance platformu bulunmaktadır. Bu platformlar aracılığıyla iş ilanlarını bulabilir, teklif verebilir ve projeler alabilirsiniz. Örneğin Upwork, Freelancer, Fiverr gibi popüler platformlar tercih edilebilir. Kendi ağınızı kullanma, işletmelere veya çevrenizdeki kişilere doğrudan başvurarak projeler alabilirsiniz. Kendi web sitenizi oluşturabilir, portföyünüzü sergileyebilir ve sosyal medyayı kullanarak kendinizi tanıtabilirsiniz. Referanslar, müşteri memnuniyeti sağlayarak ve başarılı projeler tamamlayarak, mevcut müşterilerinizden tavsiyeler alabilirsiniz. Referanslar, yeni iş fırsatlarına kapı açabilir ve itibarınızı güçlendirebilir. Freelancer olarak başarılı olmanın önemli faktörleri şunlardır. Profesyonel iletişim, iyi iletişim becerileri, müşterilerinizle etkileşimde bulunmak ve projelerinizi doğru şekilde anlamak için önemlidir. Sözlü ve yazılı iletişim becerilerinizi geliştirmek ve müşterilerin beklentilerini karşılamak için dikkatli olmak önemlidir. Proje yönetimi, işlerinizi organize etmek, projelerin sürelerini ve teslim tarihlerini takip etmek önemlidir. Zamanı etkili bir şekilde yönetmek ve projeleri başarıyla tamamlamak için planlama ve önceliklendirme yapmanız gerekmektedir. Fiyatlandırma, hizmetlerinizin değerine uygun fiyatlar belirlemek önemlidir. Piyasa araştırması yaparak benzer hizmetlerin ne kadar ücretlendirildiğini ve becerilerinizi değerlendirebilirsiniz. Freelancer olarak para kazanmak, bağımsız çalışma ve esneklik sağlayan bir yol olabilir. Ancak başarılı olmak için sürekli öğrenmeye açık olmanız, işinizde disiplinli olmanız ve profesyonel ilişkiler kurmanız önemlidir.